Merhaba değerli izleyenler. Son 5 yılda asgari ücrete ne kadar zam geldi? Gelin hep beraber inceleyelim. Şu an gündemde ekonomik olarak asgari ücretin zamlanması ve 2000 yıl sonrasındaki emeklilik var. Aynı zamanda da emeklilere 5000 TL'lik ek bir ücret ödenmesi vardı. Bu da dün kabul edilmişti. Artık emeklilere 5000 liralık ekstra bir para verileceği bu kesinleşti değerli izleyenler. Evet, şimdi asgari ücrete yıllar içinde ne kadar zam geldi? Gelin hep beraber bakalım. Bu sitede bugünden son 5 yıla kadar vermiş. Biz geçmişten 2017'den günümüze kadar gelen kısımdan başlamak istiyorum. Evet, 2017 yılında asgari ücret 1404 lira 6 liraymış. 2017 yılında artışını burada göstermemiş. 2016'da 1300 liraymış. 1400 lira olmuş. 2016'dan 2017'ye geçtiğimizde sadece 100 liralık bir artış oranı olmuş değerli izleyenler. Bunu unutmayalım. 2018 yılında asgari ücret ise 1400'den 1600'e çıkmış. 200 liralık bir artış olmuş. 2019'da 2020 TL olmuş. Burada 400 liralık bir artış var. 2020 yılında ise 2324 TL olmuş. Burada 300 liralık bir artış söz konusu. Evet, 2021 yılında da 2825 lira olmuş. Burada bir 500 liralık bir artış söz konusu. Gelelim 2022 Temmuz Aralık ayında asgari ücret 5500 lira. Ocak Temmuz ayları arasında 4253 lira olarak belirlenmişti. 2023 yılında ise evet, bomba geliyor. 2023 yılında Ocak ayında asgari ücret %54.54 zamlanarak 8506 lira olmuş. Bakın, %54'lük bir artış. 5500'den 8500 liraya artış olmuş. Ve yine yetmemiş, 2023 Ocak ayında yapılan zamdan sonra tekrar Temmuz ayında tekrar bir zam yapılıyor. O da %34'lük bir oranla zam yapılıyor. Bu da 11.402 tekabül ediyor değerli arkadaşlar. Bir yılda iki defa zam yapılıyor. Bakın asgari ücrete. Neden? Ekonomi çünkü süper olduğu için. Evet, şu an günümüze bakalım. Kaç para olacak? Ne kadar olacak? Bilmiyoruz ama 16.000 büyük ihtimal 16.000 civarında olacak gibi geliyor. Bu iyi mi? Kesinlikle iyi değil. Daha kötü. Keşke zam yapmasalar. Niye yapmasalar? Çünkü bunu işveren kendisi zam yapacak. İşçisinin sigortasını karşılayacak. Yine bize gidecek. 16.000 olacak. 16.000'den biz yine alışverişimizde o zammı yine ödeyeceğiz. O farkı biz yine gidecek yani bizden, sonuçta o fark yine bizden çıkacak. Ev sahipleri zaten hemen şu an bir planlamasını yapmıştır. Zam yapılsın hemen, büyük firmalara bakın. Alışveriş firmalarına, gıda sektörüne direkt hemen zam gelecektir, mutlaka gelecektir. Çünkü altında binlerce çalışanı var. Onların sigorta primlerini o da ödeyecek. Sonuçta zam yapılıyorsa ona da yapılıyor. O da yine kimden çıkıyor değerli izleyenler? Yine biz vatandaştan çıkıyor. Zam nereye kadar zam? %50 zam yapsa yine bizim için şu an bir kazanç ne yazık ki yok. Evet, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyelim. Siz yüzde kaç bir oy diyorum yani zam oranı bekliyorsunuz ve ne kadar olmasını istiyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtirseniz seviniriz.